Amatör testiyle beraberiz. Yine bir günlükten alınan İstanbul bin dokuz yüz altmış beş bir parça var. Bu parçayla ilgili kaç tanesi doğrudur diyor. Şimdi baktığımızda kişisel duygu ve düşüncelere yer verilmiştir. Bu doğru. Anlatıcı kurmaca kişidir ifadesi yanlış. Günlüklerde öyle bir şey olmaz. Anlatılanlar yaşandığı gün yazılmıştır. Doğru. Açıklayıcı anlatıma yer verilmiştir. Doğru. Öğretici metin türlerindendir. Bu da doğru. Konuşma diline yakın bir şey kullanılmıştır. Doğru. Altı çizili fiil nesne alabilen bir fiildir diyor. Onu oturuyorum. Hayır, nesne alamayan bir fiil. Bu yanlış. Öyleyse iki ve yedi numara yanlış. Diğerleri doğrudur. Demek ki beş tane doğru bilgi verilmiş burada. Cevabımızın ne olması lazım? Denizli olması lazım. İkinci soru, bu tür özelliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu zaten günlüktü. Türk Edebiyatı'na Batı anlamda ilk örneği Nigar Hanım'ın Hayatımın Hikayesi adlı eserdir. Hayır, böyle bir seyahat jurnalidir. Biliyorsun ilk günlük, onun için cevabın Edirne olması gerekiyor. Evet. Geldim üçüncü soruya. Boş bırakılan yerlere hangi noktalama işaretleri getirilebilir demiş. Baktığımız zaman Hulusi Efendi'ye kesme işareti olması lazım burada. Çay kalksın birazdan yemeğe gideceğim dedim. Buraya tırnak gelecek, nokta gelecek, tırnak gelecek. Sonra onun için cevap hangisi olur? Ceyhan olur. Evet. Yazar eser eşleşmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Cemal Süreyya Günler doğru. Oktay Akbal Anılarda görmek. Nurullah Ataç'ın Gezi Günlüğü. Salah Birsey'in Bay Sessizlik ama Cahit Zarifoğlu'nun Başıbozuk Günceler diye bir eseri yoktur. O halde cevabın Edirne olması gerekir. beş. Blogla ilgili hangisi yanlıştır demiş. Blog metinleri edebiyat türlerinin hepsinden beslenebilir. Doğru. Sonuç itibariyle oradan beslenerek yazılabilir. Blog yazarı okurun tepkisini anında görebilir. Doğru. Çünkü internet ortamı. Okuyucu blog sayfasından istediği metni okuyabilir. Okuyucu blog metnini değiştirme yetkisine sahiptir. Okuyucunun blog metnini değiştirme yetkisi tabii ki yoktur ama yorum yapabilir. Bunda bir sıkıntı yok. altı. Hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor altıncı soruda. Şimdi baktığımız zaman mutasavvıf değil, mutasavvuf olması lazım. Yadanın ayrı yazılması doğru. Mevlana Doğu sahasında ayrı bir üslubun temsili. Mutasavvuf. Burada mutasavvuf. Bu doğru aslında ama şuradaki doğu sahası diyor ya. Doğu burada doğu medeniyeti anlamına geliyor. Öyleyse büyük yazılması lazım. Ee, cevabında yazım yanlışı yapılmıştır demiş. Evet, cevabında Ceyhan olması gerekiyor. Orada bir sıkıntı yok. Çünkü doğu orada büyük yazılacak.
Geldik yedinci soruya. Altı çizili sözün yazımı yanlıştır. Orijinal. Arada i olur. Burada bir sıkıntı yok. Aksesuvarlarını diyor. Aksesuvar olmaz tabii ki. Aksesuar olacak. Şuradaki V yanlış yazılmıştır. Onun için cevabın Bursa olması lazım. Geldik şuraya. Hangisine noktalama işareti getirilemez? Aslında ben virgül hayata dair hiçbir şey bilmiyorum nokta. Buralara gelebilir değil mi? Bugün de hiçbir şey iyi ve güzel bakamıyorum nokta. İnsanlara böyle bir nefretle bakmak istemiyordum ama bağlaçtan önce ya da sonra herhangi bir noktalama işareti getirilmez. Öyleyse cevabımız Denizli. Virgül tırnak içine alınmamış aktarma cümlenin sonuna kullanılabilir diyor. Hangisi bu kurala, e, bu kurala örnektir? Kimsesiz çaresiz bu olmaz. Pencerede oturur sabahın buraya bir daha gelmek istemiyorum. Bak şimdi buraya bir daha gelmek istemiyorum. Adamın sözü zaten tırnak içine almamış. Direkt sözü vermiş. Arkasından virgülü kullanmış. Cevabın Ceyhan olması lazım. on. Hangisinin yüklemi geçişsizdir? Onu sustum. Olur mu? Olmaz. Biliyorsun burada onu getiriyoruz. O zaman A şıkkı geçişsiz ama diğerleri onu tutamıyorum. Ondan sonra onu duymalı, onu bilmeli. Bunlar geçişlidir. Geldik on birinci ve son sorumuza. Hangisine çatı özelliği aranmaz? Nerede çatı özelliği aranmazdı? Yüklem isimse çatı özelliği aranmazdı. İstanbul'da Türklerin kurduğu ilk matbaalardan biriydi. Hemen ilk cümleye vermişler bizi yormamak için. Biriydi burada isim yüklem olduğu için çatı özelliği aranmaz. Öyleyse cevabımız Adana. Böylelikle bu testimizi de bitirmiş olduk.